Arkadaşlar merhaba, Yıldız Hisseler serimde bugün BİST Kurumsal Endeksini inceleyeceğim. BİST Kurumsal Endeksi benim en çok önem vermiş olduğum endekstir. Ben güçlü şirket arayacağım arkadaş diyorsanız BİST Kurumsal Endeksi içerisinden tarama yapmanız çok önemli. Bu şirketler her yıl şeffaf bir şekilde bilançolarını açıklamaktadır. E, kurumsal yönetim endeksi ile ilgili olarak e, derneğinin sitesinden de bu konuda faydalanabilirsiniz. Şirketlerin burada her bakın her yıl açıklamış oldukları uluslararası şirketlerden raporları yer almakta. Bu bakımdan bu şirketler en güvenilir şirketler başlığı altında düşünüyorum. E, bu şirketler de zaten kendilerini e, en güçlü şirketler olduğunu göstermek için ayrıca çabalamaktalar. Yani e, yiğidin hakkını yiğide ver, teslim etmek lazım. Burada görüyorsunuz mesela Vestel dokuz virgül altmış üç puan almış. Burada da e, içeriğini anlatıyor. E, pay sahiplerinin e, durumu, e, kamuyu aydınlatma şeffaflığından, menfaat sahiplerinin e, burada ilişkilerinden bahsediyor, sürdürülebilirlikten vesaire şeklinde geniş bir rapor neticesinde puanlama yapılmakta. Bu konuyu çok uzatmak istemiyorum. Gelelim tekrar tarama bölümümüze. Evet, benim tarama için dikkate aldığım husus neydi? Piyasa defter ortalaması burada endeksinin altında olması, yine F K'sının bakın on dört virgül altmış beşten altmış birden daha aşağı olması gerekmekte. Ayrıca şirket üç kattan daha fazla primlenmemesi lazım. En alt seviyesinde gördüğü noktadan üç kat kadar primlenmemesi lazım. Ayrıca çıkmış olduğu zirve seviyesinden ne kadar aşağı düşmüşse artı puan yazmakta. Bir diğer husus ise beş yıllık kendi burada bakın mesela e, Aksa e, bir virgül altmışmış. beş yıllık ortalaması şu anda demek ki bir primlenme döneminde iki virgül altmış yedi olduğu görülmekte. Piyasa defter ortalaması neydi? D D öz kaynağıydı. E, piyasa değeri ise hissenin fiyatı çarpı toplam hisse senedi sayısı. Bu bakımdan demek ki hisse senetlerinin fiyatı yükseldi demek ki bu bakımdan e, bu oranda bu seviyelere geldi. Ne kadar öz kaynağında artış olursa, şirket ne kadar para kazanırsa bu değerleri zaten aşağı çekmekte. Bu bakımdan piyasa defter ortalaması bir numaralı önemsediğim husustur. F K'da e, bazen e, geleceğine olan yatırım içinde bazı şirketlerde e, çok fazla önemsenmeyebilir ama bir on bandında dikkat etmekte fayda var. E, bazı dönemlerde e, şirketin geleceğine yatırım çok bir anda yükselebilir, ani artışlar olabilir. Bu bakımdan da e, orta vade için e, bazen de bir sinyal işareti de olabiliyor. Buna da dikkat etmekte fayda var. F K'nın yüksek olması.
E, orta vade için bir tarama için de bazen faydalı olabiliyor. Neyse hemen şöyle e, devam edelim. Temettü verimliliğinden de puan gelmekte şirketlere. Hemen şöyle hızlı bir tarama yapıyorum. Hangi hisseler kalıyor? Şöyle bir bakalım. Oldukça bol sayıda hisse var. E, toplamda da yirmi iki hisse yer almakta. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeniz ve e, bir yorum yapmanız çok önemli. Birçok arkadaş ulaşsın istiyorum. Çünkü yanlış hisse alımları ile maalesef tahtacıların e, kurbanı olmaktalar. Çünkü tahtacılar da bu işe yıllarını bir hisseye emek veriyor. Onlar da bu konuda acımasız olmakta. Sizler kendilerinizi korumadığınız sürece e, ne banka ne aracı kurumunuz kimse yanınızda olmayacaktır. Çünkü sizlere mümkün mertebe alsat yapmalarınız için onlar da bekliyorlar. E, ne kadar alsat yaparsanız o kadar onlar komisyon almaktalar. Bu konuda yalnız olduğunuzu unutmayın. E, hemen devam edelim. E, şöyle birinci olan şirket hangisiymiş? Yine Aselsan oldu. İkinci olan şirket yine Türk Telekom. Üçüncü şirket ise şöyle baktığımızda otuz beş puan ile evet burada da Arçelik olduğu görülmekte. Hemen şöyle bu şirketlerin bir hızlı bir şekilde temel analizine bakalım. Evet, öncelikle Aselsan'dan başlamak istiyorum. Aselsan'da karlılığın güzel olduğu görülmekte. Hemen şöyle aşağı indiğim zaman şirketin dönen varlıklarında çok ciddi bir atak var. Duran varlıklarında artış var ve toplam burada varlıklarında ise çok ciddi bir açıyla yükseliş olduğu görülmekte. Hemen yan tarafta toplam borçlarında da çok önemli bir artış var şirketin. Şöyle hemen kısa ve uzunları açalım. Demek ki bu şirketin bu dönemde kısa vadeli borçlulukları çok artmış. Belki bir e, dikkat edilmesi gereken husus olabilir bu borçluluğun artış açısı. Tabii karlılığa da yansımış ama ne kadar e, kısa vadeli borçluluk artarsa e, kredi çekme durumları bir o kadar artabiliyor şirketlerin. Ama bu durum hani Aselsan'ın karlılığında e, krediye yönelmesi anlamına gelmeyebilir. E, bu noktaya dikkat etmekte fayda var. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Şirketin e, gelir tablosunda ise önemli bir artış olduğu görülmekte. Satış gelirlerinde önemli bir e, açı yakalamış. Bu çok hoş ki bizim e, savunma sanayimiz için bu şirketin e, ihracat için çok önem arz etmekte. Hemen e, öz kaynak getirisine bir bakalım. E, geçen sene e, şöyle baktığımızda e, bu seneyle aynı değer olduğu e, görülmekte. E, ve e, şurada hemen teknoloji endeksinde bir tık artış var. E, kendi savunma sektöründe ise zaten tek başına olması nedeniyle bir değişen yok. E, karlılığı yüzde yirmi sekiz virgül bir olmuş öz kaynağın büyümesi. E, şöyle aşağı doğru hemen iniyorum. Satışlarda e, şirketin e, geçen seneye göre e, satış miktarlarında düşüş olduğu görülüyor. E, şuradan hemen aktif devir hızında ise aynı değeri yine koruduğu görülmekte. Bir aşağı iniyorum. Bu nokta çok önemli. Cari oran e, bu kısa vadeli borçluluğun artmasından dolayı da buradaki değer düşmüş. Cari oran önemsediğim bu husus bir yıldan kısa vadeli borçları ödeyip ödemeyeceğini gösteren bir husustur diyor. bir virgül altı ile de bir problem görünmeyen seviyelerde ama bir düşüş olduğu bu noktada görülmekte. Net kar marjında ise birazcık artış olduğu görülüyor. yirmi beş virgül yediden yirmi yedi virgül altıya çıkmış. Net kar marjı da şirketin dönemsel tüm gelirlerinin tüm giderlerinden çıkartıldıktan sonraki kardır. Önemli bir nokta. Geçen seneye göre karlılığının biraz daha arttığı görülüyor şirketin. Evet, hemen şöyle artık bir de hemen bir tekniğine bir bakalım. Haftalık logaritmikte bakıyorum. Şirketin bu kanalının son seviyesinde bir destek seviyesinde olduğu görülüyor. iki bin sekiz yılından bu zamana bir tekrar dip dönemi gibi görülmekte. Bu kanalın aşağısına daha fazla giderse bu kanalı kırmış olur. Şu anda birazcık buradan çıkış yaptığı gibi görülüyor. Fakat burada da G E S indikatöründe tekrar bir yukarı yön verdiğinde önemli bir fırsat olacağını düşünüyorum. Şu anda hala bekletiyor. Şöyle günlükte bir bakalım. Evet, günlükte zaten bulutun altında olduğu, satmazsan batarsın gelmiş. Çok uzun zamandır öyle bir e, sinyal görülmüyor. Demek ki e, bakın uzun zamandır bu sinyal gelmiyor. E M A e, ellinin e, E M A iki yüzün elliyi kestiği anlamına gelir. Ters yönde bir düşüş olmuş. E, ciddi bir e, husus. Bu noktalar genelde bir diplik işareti de verebiliyor. Buradan sonra belki bir atak gelebilir ama öncelikle bulutunu ve E M A iki yüzünü bir kesmesi gerekiyor. Şöyle orta vadede bir bakalım. Evet, buradan da bir al sinyali geldiği anlaşılmakta. Şurada düşen trendini daha kırmamış. Bunu kırması lazım. bir iki gün sonra belki şu üst seviyelerde bir açıklanırsa, yani on beş otuzlara falan gelirse belki buradan bir hata geçebilir. Şu anda uzun zaman sonra bir sinyal gelmiş. Bakın şu noktadan sat sinyalinden sonra buradaki kaybı yaşatmamış ve buradan bir al sinyali gelmiş. Peki performansı nasılmış bu zamana kadar? Ona da bir bakalım. iki bin dokuz yılında on beş kuruşlardan şu anda on beş liralara gelmiş. yüz katken burasına baktığım zaman ise üç yüz katlık bir performans olduğu görülüyor. Gayet iyi çalışmış bu indikatör.
E, Aselsan uzun zamandır tabii özellikle bedelsiz sermaye arttırımından sonra bir hisse sulanması dönemini hala yaşamakta. Karlılığı ile ilgili bir problem yok. Hemen devam ediyorum. İkinci şirket ile Türk Telekom. E, Türk Telekom'un şöyle hemen yukarıya bir çıkalım. E, burada karlılığının fena olmadığı, kaldıraç biraz demek ki e, borçluluklarda artışlar olmuş. E, büyüme bir tık daha geride kalmış. Verimlilik ise fena sayılmaz, iyi görünüyor. Hemen şöyle aşağı indiğim zaman toplam e, varlıklarında durağanlık görülmekte. Burada e, dönen varlıklarında yani e, biraz düşüş oldu. E, duran e, bir yıldan daha uzun süreli alacakları ve mevcuttaki yatırımlarının durumunda bir artış olduğu ama kısa vadeli alacaklarında bir düşüş görülmekte. Kısa vadeli borçluluğunda da bir durağanlık var. Uzun vadeli borçluluğuna bir bakalım. Bunda önemli bir düşüş olmuş. Gayet güzel bu nokta. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. E, gelir tablosunda ise satışlarında ciddi bir artış olduğu görülüyor. görülüyor. Şirketlerdeki hareketlilik önemli arkadaşlar. Ne kadar e, şirketin bir performans, bir hareketliliği varsa e, her zaman derler e, al beşe sat beşe illa kalır bize bir şey mantığı. Yani şirket mutlaka bir hareketliliği varsa mutlaka bir kazançlılık da beraberinde ufak ufak gelir. Hemen şöyle bakıyorum, şirketin öz kaynak getirisi yüzde yirmi sekiz virgül bir iken geçen sene bu sene yirmi dokuz virgül bir olmuş. Hemen ulaştırma da sektöründe zaten önemli bir düşüş olduğu görülüyor. Haberleşmede ise yine kendi grafiği gibi aynı seviyelerde bir artış görülüyor. Hemen şöyle aşağı doğru hemen cari oran durumuna bakalım. sıfır dokuzunu koruyor. Az, yani kendi rakiplerinde biraz daha bir güçlülük görülüyor. Koruması da fena değil. E, net kar marjında ise geçen seneye göre biraz daha artış görülmekte. Hemen şöyle tekniğine bir bakalım. Tekniğinde durumlar nasıl? Günlükte bakacağım. Bulutun altında. Burada da yine satmazsan batarsın gelmiş. Bir önceki satmazsan batarsını nerede? Bakın buralardan güzel de bir tepki gelmiş. Yeter ki şu E M A iki yüzün üzerine bir atsın. E, bu noktadan tekrar şu düşen trendini de kırarsa çok hoş olur. Böyle hisselerde uzun vadeli düşünmek gerekmekte. Orta vadede sinyal vermesi lazım ki uzun vadede de beklenilsin. Yanlış noktadan alındıktan sonra tamam güzel bir kanalı var. Ee, ama burada kan, iç, bir alt kanalında bu noktadan aldığınız şu düşüşü yaşayıp belki gidecek. Şurada vakiti kaybetmemek de önemli olabiliyor. Hemen devam edelim. E, diğer şirket e, ile özür dilerim. Şuradan hemen dört saatine de bakalım. Haksızlık olmasın. E, Türk Telekom'a da.
Evet, bu noktada da yine e, burada güzel bir e, al sinyali gelmiş. E, burada bir yanılmış. Burada önemli yanılmalar yaratmış. Çok e, hoş olmamış bu hissenin e, son hareketlerinde iki liralardan şu anda altı küsürlerde üç kat artmışken burası ise e, yirmi sekiz katlık bir artış görülüyor. E, performansı fena değil ama e, maalesef şurada çok çok yanılmış, e, hemen sattırmış, böyle önemli zararlara e, neden oldurmadan sattırmış ama hatalı sinyaller gelmiş. E, bulutun üstünde zaten olsa daha hoş oluyor. Bulutun altında her daim biraz daha tehlikeli böyle e, alımlar. Şu anda da e, bir al sinyali var. Yine de şurada da baktığımızda bir e, şu diplikten yine aynı seviyeden üçlü burada e, temaslar var. Bir dip seviyesi olabilir. Bir atak, böyle bir atak gibi bir atak gelebilir. Bu potansiyelde var. Hemen devam ediyorum. Son olarak da Arçelik ile Arçelik'te durumlar nasıl? Arçelik'te büyüme gayet güzel. Çok hoş bir büyüme var. E, kaldıraç da e, ortalama seviyelerde. Verimlilik de fena değil. E, hemen şöyle aşağı iniyorum. E, toplam varlıklarında güzel bir artış olmuş son iki bilançoda. E, dönen varlıklarda da güzel bir artış var. Duran varlıklarda da biraz büyümüş. Gayet güzel bir performans var. E, kısa vadeli borçluluklarda geçen bilanço çok önemli bir artış olduğu görülüyor. Bu nokta biraz zayıf. Uzun vadelilere bakalım. Demek ki e, uzun vadeli borçlarda bir azalma var. Bir yıldan kısa. Demek ki ödemeler biraz daha yaklaştı. E, Arçelik için. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Önemli bir e, satış geliri yansımış şirket için. Gayet hoş bu nokta. Hemen e, öz kaynağındaki büyüme hızına bakalım. Geçen sene yüzde on iken bu sene yüzde yirmi dört ile çok güzel. E, yine e, metal eşya makinede zaten yüzde on üçten yüzde yirmi yediye çıkmış. Aynı rasyo korunmuş. Bu noktada gayet hoş. Bu sektör olduğu gibi kazançlılığı var. Gayet güzel. Hemen aşağı ineceğim. Cari orandaki hız birazcık düşmüş. Çünkü kısa vadeli borçlarda artıştan dolayı. Net kar marjında ise bakın gayet güzel iki virgül dokuzdan yedilere çıkmış. Çok çok güzel bir e, temel e, veri burada var. E, hemen bir de tekniğine bakalım şirketin. E, bu şirketin haftalıkta bir bakalım. Logaritmikte önemli bir kanal var. iki bin sekiz iki bin şöyle bakalım iki bin dokuz yıllarına dayanan bir kanal ve bu kanalın orta noktalarında buradan sona kadar eğer bir hareketlilik olursa, yani bu karlılıklarla bu şirket mutlaka üst kanalları da zorlayacak. E, tabi burada üç yıllık bir tahminde yüz lira potansiyelleri de var bu şirketin. Hemen şöyle e, günlükte bir bakalım M A iki yüzde durumu nasılmış, onu bir görelim. Evet.
Gayet güzel. Bulutun, bu özür dilerim, E M A iki yüzün üzerinde, bulutundan da buradan tepki de gelebilir. Görüntü gayet hoş duruyor. Burada bir e, birçok kez destek aldığı ve bunun üstte de kaldığı görülüyor. Gayet hoş bir görüntüsü var. Şuradaki yükselen trend kanalını kırmış ama en azından şu düşen trend kanalının üstünde kalmış bu şirket. Hem bulutun üstünde hem E M A iki yüzün üzerinde gayet güzel bir görüntü görüyorum Arçelik için. Peki dört saatlikte durumlar nasılmış? dört saatlikte de bir al sinyali vermiş. Gayet hoş. Bulutun üstüne atsa daha hoş olur. Bakalım şöyle bulut üstü seviyeleri. on üç kırk ikiler gibi atsa çok daha hoş olur. Çünkü e, süper trend bir negatiflik de vermiş. Birazcık üste atmasında fayda var. E, şöyle peki performansına da eski performanslarına bakalım. seksen iki kuruştan e, bugün otuz üç liralarda gayet sekiz katlık gibi bir e, bak diyor şöyle. Yok, dört beş katlık bir performans var. Burada ise şöyle baktığımızda beş buçuk milyonları beş yüz elli kat kadar çok önemli bir performans yapmış. R S I M A C D uyumluluğu iki yüz işlem neticesinde. Evet, burada da bir e, şöyle baktığımızda da G E S indikatöründe de bir al sinyali gelmiş. Gayet hoş. Bir Williams'ta da bir artı yön e, görünüyor. E, burada ben Arçelik'i oldukça orta ve uzun vadede oldukça beğendim. Evet, anlatmak istediklerim bunlar da arkadaşlar. Ayrıca katıldan destekte de bulunursanız çok memnun olurum. Birçok tabloma katıl e, YouTube sayfamın hakkında bölümünden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.